Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi marketten aldıklarımızı açıyoruz. Hadi açın bakalım kim neler almış. En çok kim almış ve kazanmış. Bakalım kim kazanmış.
Tamam. Ben sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 5,
Aslında bunun diğer tarafı da pembeymiş Kerem. Biz siyah diye aldık ama hadi bakalım. Sen say bakalım Ela'cığım.
5, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
6, 7, 3, Ya.
Bir dakika abisi, o sayıyor.
5.
4, 5.
Bu benim, bu benim.
O senin değil. Evet, Ela'da 1, 2, 3, 4.
Bunlar sayılmıyordu.
Aslında 4. Hadi bu da 5. Yani aslında bu mor. 5 tane almış Ela'da. Kerem de 5 tane almış.
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Aa,
Beraberesiniz o zaman siz. Bu da ortak.
ben bir tane daha almıştım. O düştü mü kolumdan acaba markette?
Ay, ne almıştın?
Hani böyle yuvarlak delikli olan.
Hatırlayamadım. Tamam, şimdi bunları açalım bakalım.
Ondan bir tane daha vardı.
Hadi bakalım. Şimdi bunu açalım bakalım.
Bunu yap.
Ela bunu çok merak ediyor. Kapı mı açıldı aşkım? Koş kapat. Tamam, sen açabilir misin?
Açma.
Ama şimdi sen açarsan da Ela... <laughs> Ela abin açsın mı?
Bak şu.
Açsın, evet. Bakalım ne çıkacak. Aç bakalım Kerem. Sürpriz yumurtamızdan ne çıkıyor? Tamam, ilk o. Sen onu açtın, o da onu açtı. Ay, düşürdün.
Aa!
Düşürdün. Ne çıktı bakalım? Bir tane sticker çıktı.
Köpek çıktı. Bakabilir miyim?
Bu ne çıktı bakalım aşkım? Ver bana. Ver bakayım. Görünmüyor kamerada, verir misin? Bakalım ne çıkmış Eloş. Bu çıktı.
Tavşan.
Tavşan mı köpek mi bir şey çıkmış. Bir de bu ne?
Hamur.
Hamur. Bir de kalıp çıktı. 3 yaş. Tam Ela'nın yaşına göre.
Şimdi şekillerimizi yapmaya başlayalım biz.
Ela hemen sticker takmış eline bakalım.
Bir tane de ben takayım.
Oo, gözlüklü. Bir tane de Kerem taksın.
Sürpriz olsun.
Hadi sürpriz olsun bakalım neyi takacak.
Şurada.
Ne takıyorsun Kerem, hadi merak ediyoruz. Ne taktın? Oo, üzgün. Hadi. Güle güle yapalım arkadaşlara.
Şimdi açalım. Güle güle.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hı.